Erkan Köse bir Ekim bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Ankara'nın Haymana ilçesinde doğdu. Sanatçı iki bin üç yılında T G R T'de yayınlanan ismi Yazılamayan Show isimli mizah programı ile ulusal ekranlardaki kariyerine başladı. iki bin on yılında Star T V'de Durul ile beraber Gecekondu isimli bir mizah ve komedi programını sundu. Çocuklar Duymasın, Muhteşem Yüzyılı, Annem Uyurken, Mutlu Aile Defteri, doksanlar ve seksenler gibi dizi ve sinema filmlerinde rol aldı. Radyo Televizyon Gazetecileri Derneği'nce Gecekondu ile iki bin on yılı en iyi komedi ödülüne layık görüldü. Müzik eğitimi de almış olan sanatçı yüksek lisans mezunudur. Kendisini oyunculuktan ziyade mizahçı ve komedyen olarak tanımlar. En son A T V'de yayınlanan doksanlar isimli dizide Patlak Emin karakterini oynamıştır. iki bin on beş Eylül ayından itibaren seksenler dizisinin yeni sezonunda Hayati karakterini oynadı.